Evet hatlarımız bomboş. Hatlarımız boş. Ne yapıyorsunuz efendim? 757 22 78 diyorum. Hatlarımız bomboş. <laughs> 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 Olsun. <laughs> 757 22 78 diyorum. Hatlarımız bomboş. Ha. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Ha. <laughs> evet. 2 üç yani peki, beş gün dedik. peki ah, e, bunun burcu nedir bacım? Terzi. Ay terzi diyorum <laughs> terazi. <laughs> He. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Ama herkesi beğeniyorum. 0592 211 85 85'ten beni arıyorsunuz. Hatlarımız bomboş. Evet, hatlarımız bomboş. Bitti mi? Ah. Hatlarımız bomboş. <laughs> ha. Hatlarımız bomboş diyorum. Bomboş. 757, 22, 78. <laughs> Yedi yüz elli Hatlarımız bomboş. Ay, arayın çabuk. Ha.